Evet, tabii ki kızlarımız bu kritik gün için hazırlar ve dilerseniz onları daha fazla bekletmeyelim ve karşınızda Bir Başka Güzel kızları. Evet, kızlarımız tabii ki her zamanki gibi çok şık ve heyecanlılar. Çünkü az sonra bunca haftadır biriktirdikleri altın kasasını onlar da ilk kez bu podyum üzerinde görecek. Biliyorsunuz bu hafta her günü bir final niteliğinde. Fakat cuma günü büyük finalimiz var ve bir kişi bu 119 altının sahibi olacak. O yüzden bakalım altın kasası nasıl gelecek? Ben de çok heyecanlıyım ve arkadaşlarımızdan rica edelim ve karşınızda biriktirdikleri altın kasası efendim.
Oo.
Hepsi geliyor.
Ay inanmıyorum.
Aa, maşallah kızlar çok şanslısınız.
Evet, bu muhteşem altın kasasını gördük. Tabii ki bu 119 altının sahibi bakalım kim olacak? Hepimiz çok heyecanlıyız. Bugün kızlarımız düelloya çıkacaklar. Daha önce söylediğim gibi rakiplerini henüz bilmiyorlar ve ben açıklayacağım onlara. Dilerseniz onların heyecanını daha fazla bekletmeyelim.